Herkese merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle yeni video karşınızdayım. Bugün Bandicam nasıl fullenir onu göstereceğim. İlk önce size verdiğim şeyi indirin. Buradan şunu şey yapın, kurun. Bandicam'ı kurun. Buraya gelin. Şunu kapatın. Buraya gelin. Şu Keymaker eksiği masa üstüne atın. Çok kısa bir video olacak. Şurada zaten Keymaker geliyor masa üstüne atınca direkt. Sağa tıklayın. Yönetici olarak çalıştır. Evet veya işte sizde ne olursa. Burada kafadan şeyler sallayın. Et o dur o ut log nokta com. Outlook olursa daha güzel olur arkadaşlar. Başınıza bir şeyler gelebilir. Buradan register deyin. Tamam deyin. Yine register application. 3, 4, 5, 6 kere deyin. Bunu kapatın. Sonra gelin Bandicam'e sağ tıklayın. Yönetici olarak çalıştır deyin. Evet veya çalıştır deyin. Bekleyin. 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 Açılsın Bandicam, bekleyin. Üşüdüm. Ev çok soğuk. Kara kış geldi. Şurada zaten direkt kayıtsız yazısı çıkmıştır. Gitmiştir oradan. Bilgiye geldiğinizde burada zaten vardır her şey. İnanmıyorsanız hatta şu Bandicam yazısı da kalkar, deneyelim. Arkadaşlar deneme 1 2 3 deneme 1 2 3 diye bir video çektik salak salak işte. Buradan buna geliyoruz.
Deneyelim. Arkadaşlar deneme 1 2 3 deneme 1 2 3.
Bakın şuradaki Bandicam yazısı yok. Şöyle. Normal şurada eşek gibi Bandicam yazısı çıkardı. Artık o yok arkadaşlar. Ne diyelim o zaman, like atmayı unutmayalım işinize yaradıysa. Beğenmeyi de unutmayın. Zaten beğenme, like aynı şey. İşte işinize yaradıysa yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.